Love dick, я shiny, пару лямов money on my neck, gold money, rain капает на
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. What's up, снимай трусы, есть слышь мой рэп. Моя бами ями, твоя бами с хуями, единицы и нули, зови меня maker of money. Иду за баблом, от сарая до хором, из деревни как барон, я иду за баблом, топ-топ пятьдесят, Eminem и J. Cole, my first name rap, еб нахуй рок-н-ролл.
You have so money, love dick, я shiny, пару лямов money on my neck, gold money, rain капает на чек. You have so money, love dick.
Destler bende hazır. All this major script D B tor. Çabuk.
Tepeye doğru kaçacak bak.
Bitirecek.
Koş ona git.
Bitmesi lazım. Malis de ölecek.
Ölecek ölecek.
Ölecek.
Ah.
Bırakma. Tor.
Bir şekilde.
Sıfıra sıfır tor atacağım. Onu attım. Hazır.
Evet.
Torlu vur. Dur Malis attıysan atmıyorum.
Paris.
Şimdi torlu. Şimdi torlu. Şimdi torlu.
Öldü.
Kür lazım. Çok iyi. Mert rezedi rezedi rezedi.
İçinde içinde içinde. Elini kırdım elini kırdım vur.
Rez yemedi. Rez yemedi. D B'li çok iyisin Apo. Malis'i bırakma. Bırakma.
Bırakma bırakma. Arkaya doğru kaçacak.
Aldım onu. Aldım. Ölmeyeceğiz.
İçine geç tekrar.
Malis. Lever. Öldü. Buffer'a ready'im.
Yeme yeme fake yeme.
Torlu. Yere vur. Yere vur. Yere vur. Sonra Mert'e devam et.
Öldü. Bas.
Tamam.
Let's go.
Çok iyi.
Tempo.
Vuruyor. Sadece Çıktı yerde devam et.
Çektiği yerde devam etsene şu adamı. Des attırdım.
E, destleri yok. Bekle şimdi. Dön arkana iki bir. Vur. Sayfa at oraya. Sağlam oyna. En sağında bir D B tor Mert. Mert. Apo sadece sen M C kay. Mert'e vursun herkes.
Tamam, kayıyorum, kayıyorum.
Mage des. Mage des. Mage des. Mage Çok iyi.
Malis attım, Malis attım, Malis attım.
Ölmesi lazım. Ölecek. Öldü.
Tamam dön dön Mert Mert Mert. Tor attım. Tor attım.
Uzaktan otuz basmaya çalışıyor.
Reziyemez. Reziyemez. Tor attım.
Onum yok.
Buffer'e gel bırak. Buffer'e ben atıyorum.
Ben kare attım, kare attım. Devam et, ben arkadayım.
Onu tut. Onu at.
Malis'i Mert. Malis'i Mert.
Onu at.
Dur dur. Kaçma. Malis'i aldım.
Arabesk adam bu gece rockstar. Bir yıldız arıyorsan yüzüme bak, bizi Zostar.
Efektli rap yaz senelerce vekes. Aç elini son duanı et. Acemilerini reklamla. Yapana denir prens bu. Alınamaz yetenek bu. Çeten için seçenek yok. Benim için sebebek bol. Rota hep var. yedi yirmi dört otuz dörtte çetemle fly mode. Götünü salla tayfanın ah o da kokar bok. Leş yürek keş herif keşke bir keşmekeş ümit için varmış gibi davranmasa yan sanayi komünist. Fıltırşolara inan vermem yer bile bekle. Nesiller sayemizde ekmek yerine fırın yemekte. Emin ol görmeyeceksin beni bir gün olsun yemin. Ne Demet ne Ortaç ne de Hande ile dört. Üstüne sür anırıp üzerine gül. Ben hücrelerde çürürken derim her hücremi pür. Gür bu ses onlar için kafiyeli birer mühür. İşi bitirip yakar tütün. Bu rot küfür.
Ben ve bir aynı Bonnie ve Clyde hep aynı profi sanma kazandığımız Spotify'dan ayıp. Şayet içindeysen işin belki competition işin flows fine. Ama en yukarıda bırakacağım lan aynı Kobe Bryant. Kafana göre takıl sanıyorum ki konuştuğum konusun. Sen dışarıdan insan fake içeriden bu çocuğusun. Ben ki Türkçe rap için kafamı kolumu koymuşum. Sen bir toplu seks partisinin sonucu doğmuşsun. Sanalda düşman cevap versek dostumuz olursun. Moruk hiçbir değerin yok dünyada boşluğun boşusun. Bilirim zorluğunu yukarı koştuğum yokuşun. Bir de soğukluğunu polisin beni soktuğu koğuşun. Five nine mikrofonu ver patlasın dinamit. Paraysa değerin sat ruhunu götüne girsin piramit. En iyisi İzmarit sokağa fırlattım gülerek. Listelere sokma beni kalbimde taşır Türkçe rap.
Her daim tüm ömrümü bunun için eder ettim. Yemin olsun caddem şahit. Beş ölü iki yaralıyız, kim katil? Sebebim rap tüm meselemde. Her gün yeniden denesem de, kime ne desem ya da demesem de, dipten çıktım zirvelere.
Terk edilip ölüme Freddy gibi geri dön. Birkaç aya bir milyon lira yok. Editör, blockchain, kripto, eurobond, trading, Azdos, Volkan, Otto, tracking. Ah, rakamları çıkart, ne kalacak geri göt. Dönüştüğün şeye bak, bu neyin zaferi göt. Yedi yirmi dört topla bir karınca gibi göm. Sen bir de gel donu sıyırınca beni gör. Piyasanın babası kimin kafası? Hayatını ada bul aradığın hayatı. Sokakta yok magazin, halk konuşur yarasından. Korkaklar silahından, bu parasından. Beni tıkmak istiyorlar içeri. Boş ver, ellerinde delil yok hiç içeli. Richie Rich ah, işçi çocuk zengin. Eskisinden bencil, cüzdanımda sevgin.
Kartal'dan Beyoğlu'na üç saat. Siyahinin elinde parfüm saat. E beşte Pesule Smith saat. Uyku tutmayan göze deme git yat. Senene gününe yılına iki mum pasta. Sana öğüt verip giden kendi hasta. Yana otur eli çıkar salla salla. Kehribar kararır burada geceden fazla. Gazla aga gazla martılar firar. Yüzde seksenimizin evi de kira. Şiirin kalbini duvar yazısı kırar. Kimi anla sona düşer kimi de sarar aga.
Dipten çıktım zirvelere.